Oğlum dünkü maçı izlediniz mi? Aa! Herif nasıl attı son saniyede düştü hiç potaya bakmadan? Citan ya. Ne var oğlum ben de atıyorum. Sen zaten bu aralar pek be atıyorsun. Akşam maçta nasıl atacaksın göreceğiz. <laughs> Neydi o dün yanımızdan kalkıp gitmeler falan? Cerenle ne oluyoruz? Ne, ne alakası var oğlum? Ben kız üzülmesin diye. Yoksa yok öyle bir şey yani. Ha yani ondan oturdun Selim. Ben sana Ayşegül'le takıl diye yapıyorum. Sen Neyse tamam. Aa. O zaman sal. Ya benim yanımda yapmayın bunu ya. Et, benim yok. yanımda yapmayın. Çok yavaş. O kadar şey yaptınız ama bunu benim yanımda. yapmayın. hala dikkat mi? Ay. Ay! Eyvah! Kaçın geliyorlar! Kaç! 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 kaç, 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 kaç. kaç, kaç. Ah. Yürü yürü! Kaç, hadi hadi! Ama olmaz! Ay. Ki, ama. <gülüyor> <gülüyor> Az bir rahat dur. Ne haber Ayşegül? E, i̇yiyim Selim. E, yıllıkları getirdin mi? Unuttum desem. Ya nasıl unutursun ya? İnanmıyorum sana. Kırk yılın başında senden bir şey istedim. Ya tamam Ayşegül özür dilerim. Niye bağırıyorsun? Bağırırım tabii. Ya şimdi bu ödevi tamamlayamayacağım ve Tuğçe benden daha yüksek not alacak. Of! Yürü! Yürü! Ay! hadi. Dikkat et! Gel! Çok özür dilerim. Gerçekten ya. Bir anda ben şeyle çok iyi bağırıyorsun. Senin yüzünden Selim'e de bağırdım. Ya çok pardon. Gerçekten çok pardon. Pardon, pardon, pardon. Pardon demek ki hiçbir şey hallolmuyor küçük hanım. Ya ben şu anda eve gidiyorum çıkmak istemiyorum. İnanmıyorum sana. Niye yaptın bunu? Nasıl geldik biz buraya? Sen istedin. Hemen geri dönüyoruz. Bir daha da sihir mihir yapmak yok. Ya inanmıyorum. Ya sen doğru düz sihir yapmayı beceremiyorsun ama yaptığın sihirleri kilitleyebiliyorsun. Daha ben yapamıyorum onu. Geri döndür İyi de sihir yapma demiştin Çabuk bizi de geri döndür Tamam kızma kızma tamam Allah'tan dosyam kaliteli plastik Kağıdım kaliteli kağıt Hem de ithal öyle saman gibi değil Sorumlusu da yeğeniniz Ama ben şimdi onu size ispiyonlamak istemiyorum Bana yakışmaz Yani size en iyisi kim olduğunu bilmeyin Hocam işte gördüğünüz gibi Okulumuzun son 10 yıllık tarihini ikiye ayırdım İki sayfa mı? Evet, kısa ve öz. Tıpkı benim gibi. Bu T-Ö ve T-S ne? Ay hocam, ne olabilir? Tabii ki Tuğçe'den önce ve Tuğçe'den sonra. Bu okulumuzun ben olmadan önceki hali. Bu da ben geldikten sonraki hali. Nasıl, beğendiniz mi? İyi de Tuğçe'cim, hani biz ödevimizde okulumuzda son 10 yılda olan önemli olayları yazacaktık? Hani nerede? Ay hocam, burada son 100 yılın... En büyük olay işte. Tabii ki sayfa arasında. Ne varmış iki sayfanın arasında? Ben gelmişim ben. <gülüyor> <gülüyor> Neydi o ses? Ne hmm, haber Tuğçe? Ne zaman geldin sen? Ne işler çeviriyorsun arkamdan? Hmm, biliyorum ben neyin peşinde olduğunu. Aa. Gizli gizli beni dinleyip... ...aynısını yapacaktın <laughs> değil mi? Casussun sen casus. Aa, sus Tuğçe bir duyan olacak. Duyan olursa ne olurmuş ha? tabii. Siz de işbirliği içindesinizdir. Hatta Ayşegül de buraya siz çağırmışsınızdır. Ay inanmıyorum ya. Resmen çete var karşımda. Sizi Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet edeceğim. Adalet istiyorum ben. Adalet. Şu zamanlamayı iyi ayarlasan olmuyor sanki. Ya gerçekten çok pardon. Ya böyle kötü bir huyum var işte. Böyle elimi... <laughs> sakın dereme ve sakın bir yere kımıldama. Şu dosyayı da şuraya koyalım. Ya Melda şu kıza göz kulak ol. Benim Selim'in yanına gitmem lazım. Çocuğu çok kırdım demin de. Tamam. Alo, Selda. Canım ablacığım, nasılsın? Ablacığım mı? Selda, sen kırk yılda bir bana ablacığım dersin. O da muhakkak bir şey olmuştur. Aşk olsun, teessüf ederim. Ben seni çok özledim. <laughs> İyi, hadi öyle olsun. Ee, ne yapıyorsun? Ne olsun işte iş güç. Nasıl gidiyor işler? Ne olsun işte saat işi saat saatin oynuyor ki. Şimdi canım ablacığım... ...bak ben düşündüm de... ...biz bir iş yapacaksak... ...kesinlikle birlikte yapmalıyız. Ee, yani benimle ortak olur musun diye soracaktım. Yani kısaca... ...başım büyük dertte... ...gel beni kurtar diyorsun. <laughs> evet... Öyle denebilir. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.